Geceleri gözlerinizin neden tamamen yorgun hissettiğini hiç merak ettiniz mi? Ama nedense sabahleyin kendilerini daha güçlü hissedebiliyorlar, sanki uyurken biraz sıfırlanmışlar gibi. Stresin, ekran süresinin ve hatta bazı günlük alışkanlıklar zamanla görme yeteneğinizi zayıflatabilir veya güçlendirebilir. En iyi yanı mı? Aslında ameliyat veya pahalı tedavilere gerek kalmadan göz yorgunluğunun bir kısmını tersine çevirebilir veya önleyebilirsiniz. İlginizi çekti mi? Takipte kalın çünkü bazı pratik ipuçlarını paylaşmak üzereyim ve görme yeteneğinizi iyileştirmenize yardımcı olabilecek doğal çözümlere bugünden itibaren başlayın. Bu videoda şunlardan bahsedeceğiz. bir. Stres gözlere neden zarar verir? Biliyor muydunuz? Farkında olamayabilirsiniz ama beyninizin günlük strese maruz kalması gözlerinizi zayıflatıyor olabilir. Bu ifade abartılı gibi görünebilir ama fizyolojik bir gerçeğe dayanmaktadır. Stresli olduğunuzda vücudunuz kan damarlarını daraltan kortizol hormonu salgılar. Bu damarlar vücudunuzun her yerine, özellikle gözlerinize oksijen ve besin taşır. Zamanla kan akışının kısıtlanması şunlara yol açabilir. Kuru gözler, yorgunluk ve ağırlık. A. Bulanık veya yorgun görme. Birçok kişi geceleri gözlerinin özellikle zayıf hissettiğini fark eder. Uzun bir zihinsel veya duygusal stres gününden sonra. Bunun nedeni gözlerin diğer kas grupları gibi aşırı çalışabilmesidir. Yeterli kan akışı sağlanamıyor veya gerekli dinlenme süresi sağlanamıyor. Öte yandan eğer sabah uyandığınızda gözlerinizin yorgun olması çok da kötü bir şey olmayabilir. Bu sadece çalıştıkları veya uyum sağladıkları anlamına gelebilir. Beyin rahatlamıştır ve bu da çoğu zaman uzun vadede güçlenmeye yol açar. Pratik tavsiyeler. Stresli işler sırasında kısa molalar verin. Gözlerinizi kapatıp nefes almak için sadece otuz saniye bile olsa kısa bir mola verin. Stres hormonu seviyelerini azaltabilir ve gözlere daha iyi kan dolaşımı sağlamaya yardımcı olabilir. iki. Gözler zamanla nasıl ve neden zayıflar? Sağlık uzmanı Frank Suárez'e göre yaşlanma, gözlerin zayıflamasının tek nedeni bu değildir. Aslında günlük rutinler ve yaşam tarzı faktörleri çok önemli rol oynuyor. Gününüzü nasıl geçirdiğinizi düşünün. Saatlerce bilgisayar başında mı oturuyorsunuz? Akıllı telefonunuzun ekranına mı yapışıp kaldınız? Gece geç saatlere kadar kitap okuyor veya televizyon izliyor musunuz? Göz anatomisi yüz bir. Gözünüzde iki ana kas grubu vardır. bir. Yakın görme kasları, okuma veya yakındaki nesnelere odaklanma için.
iki. Uzak görüş kasları, uzaktaki manzaralara odaklanmak için. Yapılan araştırmalar bu kasların en üst performansa on bir yaş civarında ulaştığını gösteriyor. Daha sonra gözlerinizi kullanma veya kullanmama şekliniz bu kasların zamanla nasıl dayanacağını etkiler. Sadece ön plan kaslarınızı çalıştırıyorsanız, örneğin sürekli telefonunuza veya dizüstü bilgisayarınıza bakıyorsanız, gün uzak görüş kaslarınızı ihmal ediyor olabilirsiniz ve bu da onların zayıflamasına neden olabilir. Bu, spor salonunda sadece pazu egzersizi yapıp trisepsinizi hiç çalıştırmamaya çok benzer. Sonuç, uzaktaki işaretleri okumada zorluk, miyopluk veya miyopluk. Ekranların yoğun kullanımı nedeniyle göz yorgunluğunun artması. Yakın görüş kasalarının aşırı yüklenmesi sonucu baş ağrıları görülebilir. Uzmanlar, birçok göz doktoru dahil, miyopluğun ve dijital göz yorgunluğunun dünya çapında artıyor. Kontrol altına alınmadığı takdirde özellikle yaşlandıkça daha ciddi görme sorunlarına yol açabilir. üç. Görmeyi olumsuz etkileyen yaygın günlük alışkanlıklar. Ekranlardan bahsedelim çünkü bu videoyu izliyorsanız muhtemelen şu anda bir tanesine bakıyorsunuz. Sorun şu, sürekli olarak ekranlara, telefon, televizyon, bilgisayar, yakın odaklı kaslarınız gergin kalır, uzak görüş kaslarınız ise nadiren çalışır. Sonuç, uzak görüşte zayıflama ve kronik dijital göz yorgunluğu. Belirtiler: ağır, sulu veya kuru gözler, bulanık uzak görüş, baş ağrıları ve hatta migren. Mavi ışık faktörü, modern ekranlar yalnızca gözleri yormakla kalmayıp aynı zamanda önemli miktarda mavi ışık yayar. Ancak aynı zamanda uyku kalitesini bozabilen melatonin üretimini de baskılar. Bu, genel göz sağlığı için çok önemlidir çünkü dinlendirici bir uyku, vücudun kendini onarmasıdır, gözler de dahil. Basit çözümler. Yatmadan önce telefon kullanımınızı sınırlayın. Akşam işe gidip gelmeyi rahatlatıcı bir aktiviteyle kitap okumak veya müzik dinlemek gibi değiştirin. Gün batımından sonra ekran parlaklığını düşürün veya mavi ışık filtreleri kullanın. Bu, sirkadiyen ritminiz üzerindeki etkiyi azaltabilir. dört. Gözleri güçlendirmek için basit egzersizler ve rutinler. Bilgisayarda çalışıyorsanız veya sadece göz yorgunluğundan kaçınmak istiyorsanız, hatırlanması en kolay tekniklerden biri yirmi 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 kuralıdır. yirmi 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 kuralı. Her yirmi dakikada bir ekrandan gözlerinizi ayırın. En az altı metre uzaklıktaki bir nesneye odaklanın. Bunu yirmi saniye boyunca yapın. Neden yirmi saniye?
Bazı göz uzmanlarına göre bu, gerekli olan en az süredir. Böylece göz kasları gevşeyip yeniden ayarlanıyor. Sanki gözlerinize kısa bir mola verip esnemek gibi. Bunu düzenli olarak uygulamak, bu kasların esnekliğini korumaya yardımcı olabilir. Göz yorgunluğuna yol açan kilitli yakın odaklama modundan kaçınmak. Yakın uzak odaklanma egzersizi. Kalemi yüzünüze yakın tutun. Yaklaşık on beş santimetre uzakta. Kalemin ucuna birkaç saniye bakın. Sonra dikkatinizi odanın diğer ucuna veya pencerenin dışındaki bir şeye verin. Her gün iki veya üç dakika bir taraftan diğerine geçin. Tıpkı antrenman rutininizi değiştirmenin farklı kas gruplarına yardımcı olması gibi. Yakın ve uzak nesneler arasında geçiş yapmak her iki göz kasının da aktif kalmasına yardımcı olur. Mini trambolin hilesi, zıplama. Küçük bir trambolinde hafifçe zıplayın ya da ayak parmaklarınızın ucunda hafifçe zıplıyormuş gibi yapın. Önünüzdeki sabit bir nesneye, örneğin bir resim çerçevesine veya bir pencereye odaklanın. Yaklaşık on saniye sonra daha uzaktaki bir şeye, örneğin bir ağaca veya binaya bakın. bir ila iki dakika boyunca zıplayarak odaklanmayı değiştirmeye devam edin. Vücudunuzun hızlı ayarlamalar yapması nedeniyle gözleriniz zorlanır. Bakışları yakın ve uzak nesneler arasında geçiş yaptıkça hareket eder. Bu sürekli yeniden ayarlama göz kaslarınızın keskin kalmasına yardımcı olabilir. Denge egzersizlerinin koordinasyonu geliştirmesi gibi. beş. Işığın ve güneş ışığının önemi. Güneşli bir günde her şeyin ne kadar keskin göründüğünü fark ettiniz mi? Çünkü güneş ışığı sadece dünyayı aydınlatmakla kalmıyor, sinir ağlarını uyarabilir. Görmeyle bağlantılı olan beyin fonksiyonları. Gözlerinizin beyninizin bir uzantısı olduğunu unutmayın. Beyin en iyi şekilde çalışıyorsa, gözler de genellikle aynı şekilde çalışır. Çocuklar için doğal ışık. Yapılan araştırmalar, açık havada daha fazla vakit geçiren çocuklarda miyopluk riskinin daha düşük olduğunu gösteriyor. Güneş ışığı göz büyümesini düzenlemeye yardımcı olur ve göz küresinin aşırı uzamasını, miyopluğun yaygın bir nedeni önler. Yetişkinler de şu avantajlardan faydalanır. on bir yaşında olsanız bile her gün bir veya iki saatinizi açık havada geçirmek, güvenli bir şekilde daha sağlıklı bir görüşe sahip olmanıza yardımcı olabilir.
Sadece güneşe doğrudan bakmamaya dikkat edin çünkü bu retinanıza zarar verebilir. Güneş gözlükleri, iki ucu keskin bir kılıç. Güneş gözlükleri gözlerinizi zararlı U V ışınlarından korusa da bunları sürekli takmak gözlerinizin doğal ışığa uyum sağlamasını engelleyebilir. Aşırı kullanım gözlerinizin aşırı hassas olmasına neden olabilir. Yıllarca loş bir odada yaşayıp sonra gün ışığına çıkmak gibi. Dengeli yaklaşım, U V yoğunluğunun en yüksek olduğu zamanlarda, örneğin öğlen vakti, güneş gözlüğü takın veya çok parlak koşullarda. Ancak gözlerinizin sabah veya öğleden sonra geç saatlerde biraz doğal ışık almasına izin verin, güneş daha yumuşak olduğunda. altı. Daha iyi görüş için temel besinler. Çoğu sağlık sorununda olduğu gibi beslenme çok önemlidir. Gözlerinizin bir dizi vitamini ihtiyacı var. Yağlanmış kalmaları ve düzgün çalışmaları için mineraller ve yağ asitleri. Omega üç yağ asitleri, somon, sardalya, keten tohumu ve chia tohumunda bulunan omega üçler şunlara yardımcı olur. Kuruluğu önleyin. Gözyaşının kalitesini artırır. Gözlerdeki iltihabı azaltır. Eğer sık sık gözlerinizde yanma ve kumlanma hissiyle uyanıyorsanız, bu omega üç eksikliğinin bir işareti olabilir. Antioksidanlar, C ve E vitaminleri. C vitamini, portakal, çilek ve biberde bulunur. Retinaya zarar verebilecek oksidatif stresi önler. E vitamini, badem ve çekirdek gibi kuru yemişlerde bulunur. Göz hücrelerinin serbest radikallerin verdiği hasardan korunmasına yardımcı olur. American Journal of Clinical Nutrition dergisinde yayınlanan bir araştırmaya göre, antioksidan açısından zengin bir beslenmenin yaşa bağlı makula dejenerasyonu riskini azalttığı görülmüştür. Lutein ve zeaksantin, ıspanak, kara lahana ve pazı gibi yeşil yapraklı sebzeler bu besin maddeleriyle doludur. Zararlı mavi ışığı filtreleyerek doğal güneş gözlükleri gibi davranırlar. Dizüstü bilgisayarınız ve telefonunuzun yaydığı aynı ışık. Özellikle geceleri ekranların önünde uzun saatler geçiriyorsanız, bu sebzeleri yemek oyunun kurallarını değiştirebilir. Dengeli pH ve katarakt önleme. Frank Suárez ve diğer sağlık savunucuları aşırı asitli bir diyetin, yüksek asitli diyet, meşrubatlar, şekerli atıştırmalıklar ve aşırı işlenmiş gıdalar, katarakt gibi göz problemlerini hızlandırabilir. Vücutta kronik bir asitlik seviyesi olduğunda çeşitli dokularda oksidatif stresin oluştuğuna inanılmaktadır. Göz merceği de dahil olmak üzere kötüleşebilir.
Eylem önlemi: taze meyve ve sebzeleri tüketerek ve bol su içerek daha alkali bir beslenmeyi deneyin. Bu, vücudunuzun pH seviyelerini dengelemenize ve uzun vadede görme yeteneğinizi korumanıza yardımcı olabilir. yedi. Glokom ve katarakt için doğal çözümler. İşte burada ilginçlik başlıyor. Hint yağı. Birçok kişi şaşırıyor ama soğuk sıkım, heksan içermeyen bir damla Hint yağı şunları sağlayabilir. bir. Nemlendirme ve yağlama, kuruluğu giderir. iki. İltihap önleyici özellikler, göz tahrişini azaltmaya yardımcı olabilir. üç. Katarakt rahatlaması olasılığı. Bazı anekdot raporları şunları öneriyor. Kataraktın kademeli olarak çözülmesine veya ilerlemesinin yavaşlatılmasına yardımcı olabilir. Güvenli bir şekilde nasıl kullanılır? Hint yağının organik, soğuk sıkım ve katkı maddesi içermediğinden emin olun. Yatmadan önce her göze bir damla damlatın veya az miktarda damlatarak hafifçe ovalayın. Göz kapaklarınıza uygulayın ve vücudunuzun doğal ısısının gözlerinize girmesine izin verin. Herhangi bir göz rahatsızlığınız varsa veya yeni tedavi yöntemlerini denemek konusunda kararsızsanız mutlaka doktorunuza danışın. Bitkisel göz yıkamaları. Göz otu, yufrasya ve altın mühür geleneksel olarak kırmızı ve tahriş olmuş gözleri yatıştırmak için kullanılır. Bazıları da açık çayını demleyip göz damlası olarak kullanırlar. İltihap önleyici özellikler kuruluğu, kızarıklığı veya hafif yorgunluğu yatıştırmaya yardımcı olur. Uzun süre ekran başında kalmanın veya parlak ışığa maruz kalmanın neden olduğu göz yorgunluğu. Uyarı. Bu çözümler birçok kişiye faydalı olsa da her zaman tıbbi tavsiyeyi göz önünde bulundurmalısınız. Glokom veya katarakt gibi rahatsızlıklarınız varsa profesyonel yardım alın. Doğal yöntemler geleneksel tedavileri tamamlayabilir ancak onların yerini alamaz. Ne yaptığınızı her zaman doktorunuza söyleyin, böylece emin olun. Reçeteli ilaçlar veya terapilerle olumsuz bir etkileşimin olmaması. Yaşlandıkça görme yeteneğimizi kaybetmekten çoğumuz endişe duyarız. Sadece daha güçlü gözlük ihtiyacının yarattığı rahatsızlık değil, kaybolma korkusudur. Favori bir kitabı okumak, doğanın güzelliğinin tadını çıkarmak gibi deneyimler. Aa, veya sevdiğiniz birinin yüzünü uzaktan tanıyabilirsiniz.
İyi haber şu ki, görme kaybı her zaman kaçınılmaz değildir. Eğer proaktif adımlar atarsanız, stresi yönetin, gözlerinizi çalıştırın, vitamin açısından zengin besinler tüketin, besin maddeleri ve nazik doğal ilaçları denemek büyük ölçüde iyileştirebilir. İleri yaşlarda bile net görüşünüzü koruyabilme şansınızı artırır. sekiz. Hızlı özet ve sonraki adımlar. Bu videoda stres hormonlarının beyin üzerindeki etkisinden, görme yeteneğinizi yeniden odaklamanıza ve güçlendirmenize yardımcı olabilecek basit egzersizlere göz atın.